otuz bir Mart seçimleri sonrasında bir taraftan iç muhasebemizi yapıyor, diğer taraftan da milletin sandıkta verdiği mesajların gereğini yerine getiriyoruz. AK Parti milletin umudu olma vasfını güçlendirerek yola devam ediyor. Muhalefetin kendi kendine şişirdiği balon sönmekte, Türk siyasetinde taşlar tekrar yerli yerine oturmaktadır. Milletimizin farklı kesimleriyle bir araya gelecek, milletimizi dinleyecek, vatandaşlarımıza özellikle gönül köprülerimizi tekrar güçlendireceğiz. İlk etapta Türkiye buluşmalarında, ardından kongre sürecimizde yine milletin kapısını çalacağız. Milletimiz bizden neyi bekliyorsa onu yapacağız. Milletin hassas terazisinde kendimizi bu vesileyle tekrar tartacak, kendimizi gözden geçirecek, eksiklerimizi gidereceğiz. Yenilenmiş, güçlenmiş, kuvvet toplamış bir şekilde yola devam edeceğiz. Şu hakikatin hepimiz bilincindeyiz. AK Parti sıradan bir parti değildir. AK Parti Türk siyasetinin merkezini temsil eden en büyük harekettir. Önemli olan sabitelerinizi koruyarak toplumdaki değişime göre konumunuzu ayarlama kabiliyeti göstermektir. Bize düşen, partimize düşen, siyasette üstlendiğimiz zorlu misyona düşen asıl vazife işte budur. Toplumu referans alan, topluma güvenen, özgüvenli bir yaklaşımla değişimin dinamiklerini yönetmemiz gerekiyor. Türkiye'nin en dinamik, yeniliğe en açık kadrosu olarak bunu başaracağımızdan hiç şüphe duymuyorum. Birikimiyle, tecrübesiyle, vizyonuyla, hepsinden de öte millete ve memlekete olan bitmeyen sevdasıyla AK Parti bu ülkenin geleceğidir. Hangi görevde olursak olalım, hepimiz işimizi en iyi, en başarılı şekilde ifa etmekle mükellefiz. Bunun için daha fazla insana ulaşacağız. Daha fazla hanenin kapısını çalacağız. Milletimizle daha fazla beraber olacak, hemhal olacak, hem dert olacağız. Biz seksen beş milyonun emanetini taşıyoruz. Biz gözünü ülkemize çevirmiş milyonların sorumluluğunu taşıyoruz. İnanın boşa geçirecek tek bir dakikamız dahi yoktur. İnanın sahte gündemlerle heba edecek vaktimiz yok. Teşkilat olarak bizi çok yoğun bir mesai bekliyor. Ak kadrolar olarak çalışmamız, daha çok çalışmamız, daha çok koşmamız gerekiyor. El ele vererek hep birlikte bu ağır mesuliyetin altından kalkacağımıza inanıyorum.